Biraz da burada oyuncaklarımızla oynasak mı anne?
Uyku zamanımız geldi Pepeciğim. Yarın oynarsınız.
Ama benim hiç uykum gelmedi anne.
Yatağa girince uykun gelir Pepeciğim.
Bak ben yatağıma girdim, hemencecik uykum geldi bile.
Niye her gün uyumamız gerekiyor anne?
Bütün gün neler yaptığını bana bir sayar mısın Pepeciğim?
Ee, sabah kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Kahvaltı yaptım. Okula gittim.
Evet.
Okulda bir sürü oyunlar oynadım. Koştum, etkinlik yaptım, öğle yemeği yedim, eve geldim.
Gite bindin.
Ha evet, bebeğiyle ittir gite bindim.
Çocuklar Pepee'nin en yeni bölümlerini A P I'den izliyor.
Keşke kağıtları hızlı okuyabilseydik.
Bu kadar kağıdı kimse okuyamaz Pepee.
Ancak bilgisayarlar bu kadar hızlı okur.
Keke, harikasın.
Sen de hemen A P I'yi indir ve Pepee'nin yepyeni bölümlerini izle.
İstop oynadık, koşmacılık oynadık.
Saklambaç oynadık.
Ha, saklambaç oynadık. Bahçede sularla oynadık, çamur heykeller yaptık.
Hı hı.
Çok kirlendik, banyo yaptık.
Ha evet, çamurla oynayınca kirlendik. Hatta benim saçıma çamur sürdü.
Hiç de bile sürmedim, yanlışlıkla değdi.
İyi tamam öyle olsun. Sonra akşam yemeği yedik. Babamla oyuncak oynadık ve...
Ve?
İşte şimdi buradayız.
Bir gün içinde ne kadar çok şey yapmışsınız değil mi?
Evet şimdi fark ettim ne kadar çok şey yapmışız.
Ben öğlen biraz da uyudum.
Evet canım, uyudun. Çünkü belli bir yaşa kadar vücudumuzun öğle uykusuna da ihtiyacı vardır. Pepee biraz büyüdüğü için o artık öğlenleri uyumuyor. Çünkü onun vücudu öğlen uyumadan da bu kadar çok şey yapılabilecek kadar büyüdü ve güçlendi.
<laughs>
Şimdi başta sorduğun soruyu bir daha sorar mısın Pepee?
Neden her gün uyumamız gerekiyor demiştim onu mu?
Evet canım.
Evet neden her gün uyumamız gerekiyor anne?
Çünkü her gün bu saydıkların kadar, hatta bazen daha çok şey yapıyoruz. Vücudumuz, aklımız, zihnimiz gün içinde çok yoruluyor. Yemek yiyerek vücudumuzu güçlü tutuyoruz. Ama akşam olduğunda uyuyup vücudumuzun, aklımızın, zihnimizin dinlenmesi gerekiyor ki sabah olduğunda dinlenmiş bir şekilde yine aynı şeyleri yapacak gücümüz olsun.
Aa yani uyumazsak sabah olduğunda kendimizi kötü ve yorgun mu hissederiz?
Evet canım, kesinlikle uyumazsak sabah olduğunda kendimizi çok kötü hissederiz.
Oyun oynayamayız, okula gidemeyiz.
Hasta gibi mi oluruz yani?
Evet, çok güzel söyledin bebe. Uyku bizi güzelleştirir.
Ha?
Uyurken vücudumuz kendini yeniler, dinlenir. Aklımız, zihnimiz de dinlenir. Ve sabah kalktığımızda kendimizi çok iyi hissederiz.
Anladım. Aa, o zaman ben hemen uyuyayım. Çünkü yarın maymuş bize gelecek. Kendimi çok iyi hissetmek istiyorum.
Aa evet. Yani çok güzel oyunlar oynayacağız maymuşla. Yaşasın.
Hadi o zaman şimdi gözlerinizi yumun ve çok güzel şeyler düşünün.
Ben iki ellerimi yana açıp kırarda koştuğumu düşleyeceğim.
Hmm, ben de dedemle balonla denize gittiğimizi düşleyeceğim. <laughs>
Aferin benim güzel kuzularıma. İyi geceler bebe. İyi geceler Pepee.
Sana da anne.
Sana da anne hoş. İyi geceler abi.
Ah, ay, işte harika bir gün başlıyor.
Hmm, günaydın abiş.
Günaydın kardeşim.
Ben çok güzel uyudum. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Evet, ben de bebe. İyi ki uyku vaktimiz geldiğinde uyumuşuz.
Hadi gel elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Geldim kardeşim.
Oh.
Çıp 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 çıp. Şimdi etrafı daha temiz görüyorum. <laughs> Ay, karnım çok acıkmış. Ha?
Hmm. Heh. Annem çok güzel şeyler hazırlamış. Kokusu geliyor kahvaltının.
Hadi kahvaltıya inelim. Ha? Ee, ne oldu bebe, niye gelmiyorsun?
Sen git, çişim geldi. Çişimi yapacağım abi.
Aa, tamam kardeşim, hadi yap sen. Şimdi benim de işim geldi. Sen yap, sonra da ben yapayım, tamam mı?
Tamam abi. İşte bitti. Ellerimi yıkayıp çıkıyorum.
Tamam kardeşim.
Ben aşağı iniyorum abi. Karnım çok acıktı.
Tamam bebe, geliyorum ben de.
Annem. Benim tatlı güzel annem.
Günaydın bebeciğim.
Karnım zil çalıyor anne.
<laughs> Demek karnı zil çalıyor öyle mi?
Evet.
Sen deyimlerimizi çok mu seviyorsun bebe?
Evet anne, deyimlerimiz çok eğlenceli.
Peki karnım zil çalıyor ne demek söyle bakalım.
Yani çok acıktım demek. Sanki karnım zır diye zil çalıp bana acıktığım haber veriyor gibi.
Evet bir tane.
<laughs> Ama gerçekten karnımda bir zil yok.
Harikasın bebeciğim.
Günaydın bebeciğim.
Ay benim canım babam. Babişkoların babişkosu.
<laughs> Söyle benim güzel kızım.
Sabahları uyanınca hemen yemek yemek istiyorum. Ne yiyelim bugün kahvaltı baba?
Hmm, şöyle güzel bir baba basmetine ne dersin?
Aa, baba basmacını bayılırım.
Aa, ben de, ben de basmet isterim baba.
Ee, o güzel basmetinden ben de isterim canım.
Hay hay efendim. Hemen o zaman yapıyorum.
Yaşasın. <laughs>
Önce yumurtalarımızı kırıyoruz.
Un burada canım.
Teşekkür ederim. İçine yeter miktarda unumuzu ve yoğurdumuzdan bir dolu kaşık koyup tuzsuz lor peynirimizden serpiştiriyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz.
Oo.
Çöp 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 çöp.
Baba çırp hadi çabuk çabuk. Vallahi çok acıktım.
<laughs>
Şimdi hazır olur tatlım.
Geliyor koçum. Karışımımızı yağsız tavada.
Hatta aynı anda iki tane pişmesi için iki tavada.
Hmm, tamam. İkisine de birer kepçe koyuyoruz karışımımızdan.
Ay çok güzel koktu baba.
Ve ilk iki baba basmetimiz geliyor. Şöyle bir çevirelim.
Dayanamayacağım. Hadi hadi.
Sabret aşkım, geliyor.
Ben üzerine tereyağı bal sürüp yiyeceğim. Hmm.
Ben hmm, içine peynir, salatalık, domates koyup dürüm yapacağım. Mis mis.
İşte ikinizin de baba basmetileriniz hazır efendim.
Yaşasın. <laughs> Yaşasın.
Süt mü ayran mı istersiniz?
Ben ayran istiyorum anne.
Ben de. Sabahları ayran içmeyi bayılıyorum.
Babalarına çekmiş benim yavrularım. Bana da koy hayatım. Ayrana ben de bayılırım.
İşte alın bakalım.
Nem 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 nem. Gerçekten karnım çok acıkmış.
Basmet çok güzel olmuş baba. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Al canım, bu da senin için.
Çok teşekkür ederim hayatım.
<laughs> Duydun mu? Annem de babamı hayatım diyor.
Ee, baban benim hayatım. Canımın içi çünkü.
<laughs> Ya biz ya biz.
Siz de benim hayatımsınız. Ömrümsünüz, güzel yavrularımsınız.
<laughs> Evet o biziz.
<laughs> İşte ben basmetimi bitirdim.
Ben de bitirdim. Ayranımı da bitirdim.
Ha, ben de hemen bitireyim. Gıt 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 gıt. Oh.
Afiyet olsun canlarım.
Bahçeye çıkabilir miyiz anne?
Tabii ki.
Canım böyle hoplamak zıplamak istiyor. Aa, güzel arkadaşım Maymuş merhaba. Hadi biraz zıplayalım o zaman. Hopla, zıpla, biraz da salla.
Zıpla zıpla hopla zıpla biraz salla.
Ne güzel oyunlar oynadık. Oyun oynamayı çok seviyorum.
Bence.
Aa bebe ne oldu sana kardeşim?
Uykum geldi Pepee. Bence sen de biraz uyu.
Aa hayır ben iyiyim, yorulmadım. Aa senin de mi uykun geldi Maymuş? Aa eve uyumaya mı gidiyorsun?
Ha? Aa.
Pepee, uykun mu geldi canım?
Aa şu şu. Aa, hayır, ben oyun oynamak istiyorum.
Demek oyun oynamak istiyorsun.
Ama gözlerim böyle kendiliğinden kapanıyor şu şu.
Gözlerin böyle yaparak sana bir şey anlatmaya çalışıyor demek ki.
Aa, ne anlatmaya çalışıyor olabilir ki?
Bilmem, bir düşün bakalım kendini nasıl hissediyorsun şu an?
Biraz yorgun hissediyorum ama canım oyun oynamak istiyor, uyumak istemiyor.
Evet, senin canın oyun oynamak istiyor, anladım. Ama vücudun sanki sana daha çok oyun oynamak istiyorsan beni biraz dinlendir diyor.
Ha, yani vücudum biraz uyumak mı istiyor?
Bana öyle göründü. Uyumak kötü bir şey değil ki.
Ha?
Çok güzel bir şeydir Pepee.
Ama uyuyunca oyun oynayamıyorum.
Haklısın, uyurken oyun oynayamazsın ama şu yorgun halinle koşmacılık oynayalım desem zaten oynayamazsın. Zıplayalım desem gücün kalmamıştır, zıplayamazsın. Yani zaten böyle yorulmuşken istediğin her oyunu oynayamazsın. Ama biraz uyuyup dinlensen uyandığında...
İstediğim gibi koşarım, zıplarım, her oyunu oynarım değil mi?
Evet canım, istediğin her oyunu oynayabilirsin.
Anladım. O zaman ha, ben de biraz şurada uyuyayım.
Uyumak kesinlikle çok güzeldir Pepee.
Hmm.
Ha?
Merhaba kara karga.
Merhaba Cucu Guak.
Nereye böyle?
Somuncu babanın buğday tarlasına.
Ne yapacaksın tarlada?
Biraz dolaşmak istiyorum. Karnım acıktı. Biraz buğday yiyeceğim. Hoşça kal Cucu. Guak guak.
<laughs> Güle güle kara karga.
Ha? Merhaba Cucu.
Merhaba Pisi.
Hemen Somuncu babanın tarlasına gitmeliyim.
Senin de mi karnın aç yoksa? <laughs>
Hayır Cucu. Kara kargaya bir şaka yapacağım.
Guak guak guak. Ha?
Oo, merhaba çocuğum.
Ha?
Neden geldin buraya?
Ee, karnım aç. Buğday yiyeceğim.
Ben izin aldım mı?
Senden izin mi almam gerekiyor?
Sen benim kim olduğunu biliyor musun?
Ee, e, kim olduğunu e, hayır bilmiyorum.
Benim adım Korkuluk. Benim görevim tarlaya buğday yemek için girmek isteyenleri korkutup kaçırmak.
Korkuluk mu? Ay kaçırmak mı? Ay, ay nasıl yani?
Ya.
Şimdi anladın mı kim olduğunu?
Evet evet korkuluk kardeş. Ben zaten hiç aç değilim. Gidiyorum, hoşça kal. Görüşürüz, güle güle. Aman.
<laughs> Kara kargayı da nasıl korkuttum?
Hoş geldin kara karga.
Ha? Hiç hoş gelmedim Cucu.
Aa, ne oldu?
Aç kaldım, ne olacak? Ah, Önüne baksana Pan.
Bakamam, acelem var.
Nereye böyle acele acele Pan?
Merhaba Cucu. Somuncu baba tarladaymış. Benim hemen onun yanına gitmem lazım.
Aa, sakın gitme sakın.
Neden?
Orada şey, şey var yani.
Ne var?
Korkuluk var. Ay.
Korkuluk mu? O da ne?
Tarladaki buğdayların, ekinlerin korunması için tarlaya konulur ya Pan.
İyi de ben bir şey yemek için gitmiyorum ki.
Peki ne için gidiyorsun?
Somuncu babanın torunu bir türlü uyumamış. Ben gidip ona saz çalıp ninni söyleyeceğim.
Saz mı? Saz da neyin nesi?
Saz elimdeki çalgının ismi kara karga. Bak, bağlama da denir. Ağaçtan yapılır. Tellerinden böyle ses çıkar.
Ya, hmm. Hadi hemen saza hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim Pan. Vak. Saz. Hayatıma hoş geldin saz. <laughs>
Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Dur dur gitme.
Yine ne oldu kara karga?
Benim karnım çok aç da ben de buğday yemek istiyorum Pan.
Benimle gelmek ve Somuncu babadan buğday almak mı istiyorsun?
Evet ama korkuyorum korkuluktan.
Tamam, korkma, gel benimle.
Tamam.
İkisini birden korkutacağım.
Ay, gördün mü? Ne kadar kocaman.
Haklıymışsın kara karga. K- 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 korkuluk siz, siz misiniz?
Evet benim. Sen kimsin? Nereden geldin?
Ben, ben so, Somuncu baba babanın.
Somuncu babamı.
Evet evet. Somuncu babanın torununa saz çalıp ninni söyleyecek o. Buğday filan almayacağız yani.
Oo, bak bu hoşuma gitti.
Huh.
Benim sevdiğim türküyü çalmazsan buradan geçemezsiniz.
Aa tabii tabii çalarız çalarız. Sen neyi seviyorsun onu söyle. Ee, çalarız değil mi Pan?
Umarım.
Kendi aranızda konuşmayın.
Tamam, hangi türküyü istersiniz?
Bana Burçak Tarlası'nın türküsünü çalmanızı istiyorum.
Sabahtan kalktığımda ezan sesi var, ezan sesi değil yar yar burçak yası var. Ezan sesi değil yar yar burçak yası var.
Ne güzel söylüyorsun ya.
Bakın şu adamın taş tarlası var. Aman da kızlar ne zor imiş burçak yolması. Burçak tarlasında yar yar gelin olması. Eğdirme sesini yar yar kalkar giderim. Evini başına yar yar yıkar da giderim. Eğdirme sesini yar yar kalkar giderim. Evini başına yar yar yıkar da giderim.
Aferin size. Çok güzel söylediniz.
Sağ ol korkuluk.
Beğendiğine sevindik doğrusu.
Şimdi gidebilir miyiz?
Hayır.
Şimdi de bu tarlada gördüğünüz bütün buğdayları tek tek saymanızı istiyorum.
Ne? Ama şey korkuluk, bütün buğdayları nasıl sayabiliriz ki?
Evet, bu sence de imkansız değil mi korkuluk?
Hayır. Hemen saymaya başlayın.
Ee, tamam peki saydıktan sonra gitmemize izin verecek misin?
Gidebilirsiniz tabii ki.
Hı?
<laughs> Size şaşırtı yaptım.
Şaşırtı derken anlayamadım. Korkuluğun arkasında ne yapıyordun pisi?
Ah kara karga, sen anlamadın galiba.
Neyi anlamadım ki?
Ha?
Kara karga ben korkuluk.
Ha, ay nasıl yani? Korkulukla nasıl aynı sesi çıkarabiliyorsun pisi?
<laughs> Aşk olsun kara kargaş. Korkuluk konuşmuyordu. Onu ben konuşturuyordum. Sizi kandırdım yani.
Ha, korkuluk.
<laughs>
Aa, aa, aa. Ha, demek bizi kandırdın sen.
Evet.
Çok korkuttun beni pisi.
Beni de çok korkuttun.
Aşk olsun çocuklar. Korkuluk hiç konuşur mu?
Konuşmaz tabii.
Kim diyor konuşamazmışız?
Bugün kara karga hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Piyanoya mı? Kemana mı? Saza mı? <laughs> Doğru, saza. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın, kendinize harika bir saz çizin. <laughs> Çok sayıda ebeveynden Pepee neden devam etmiyor diye bir soru alıyorum ve size haber vermek istiyorum ki Pepee devam ediyor.
Çocuklar Pepee'nin en yeni bölümlerini A P I'den izliyor.
Keşke kağıtları hızlı okuyabilseydik.
Bu kadar kağıdı kimse okuyamaz Pepee.
Ancak bilgisayarlar bu kadar hızlı okur.
Kaka, harikasın.
Sen de hemen A P I'yi indir ve Pepee'nin yepyeni bölümlerini izle.
Bu platformu mutlaka kullanın. Eğer bir A P I'niz yoksa hemen bir A P I indirin ve çocuğunuzu A P I ile tanıştırın.
Merhaba Cucu.
Merhaba Pisi. Bugün pek neşelisin.
Evet Cucu.
Ne güzel. Özel bir sebebi var mı?
Pan'la buluşacağız birazdan.
Ya.
Piknik yapacağız birlikte.
Hmm, çok hoş. Neler var bakalım piknik sepetinde?
Somuncu babadan taptaze ekmek aldım. Yumurta, ayran ve bal var.
Harika. Sağlıklı besleniyorsun Pisi. Aferin sana. Kahvaltıda ayran mı içiyorsun sen?
Evet Cucu. Ben ayranı sütten daha çok seviyorum.
Ayran sütten daha faydalıdır zaten Pisi. <laughs>
Panda tulum peyniri getirecek.
Oo, peynirsiz kahvaltı olmaz değil mi?
Evet Cucu.
<laughs> Size şimdiden afiyet olsun canım.
Teşekkürler Cucu. Aa, kara karga.
Merhaba Pisi Guak.
Merhaba kara karga.
Neden şaşırdın beni görünce?
Ben Pan'ı beklerken sen gelince şaşırdım biraz.
Beni gördüğüne sevinmedin galiba.
Olur mu öyle şey? Biz Pan'la piknik yapmak için burada buluşacaktık.
Piknik mi? Oo, çok şanslıyım. Karnım da zil çalıyordu.
Ha? Karnından zil sesi gelmiyor ama. Neden gülüyorsun? Karnım zil çalıyor demedin mi?
İlahi Pisi, o bir deyim. Yani karnım zil çalıyor demek, çok acıktım demek Guak.
Ben de gerçekten karnından zil sesi geliyor sandım. Panda nerede kaldı? Benim de karnım zil çalmaya başladı.
Dur bir dinleyeyim. <laughs>
Bu ses de ne acaba?
Gelene baksana Pisi.
Pan.
Merhaba kara karga. Merhaba Pisi.
Merhaba Pan.
Merhaba Pan. Seni merak etmeye başlamıştım. Nerede kaldın?
Pisi haklı. Açlıktan ikimizin de karnı zil çalıyor. Getireceğim peyniri bekliyoruz.
Sizi gidi peynirciler sizi.
Elindeki nedir Pan?
Tulum.
Tulum mu?
Evet kara karga.
Biz tulum peynir diye bunu mu yiyeceğiz yani?
Oo, bu tulum peyniri ise eğer bu beni bir ay doyurur yahu. <laughs>
İlahi çocuklar, bu peynir değil.
Ne peki?
Bu bir çalgı Pisi.
Çalgı mı? Bir yaşıma daha bastım.
Evet kara karga, tulum üflemeli bir çalgıdır. Tulum peyniri değil yani.
Ee, tulum peyniri getirecek dediydi Pisi. Peynir getirmedin mi yani?
Peynir de getirdim, merak etmeyin.
Ben anlayamadım Pan. Bu bir çalgı diyorsun ama bu kocaman şeyden nasıl ses çıkıyor ki?
Bu kocaman dediğin şey deriden yapılıyor ve içine hava üflenerek şişiriliyor Pisi.
Ya
İçine iki tane düdük yerleştiriliyor.
Düdük mü?
Evet, üflendikçe içine hava doluyor ve böyle hava içeride sıkıştıkça da düdüklerden çıkmaya çalışırken ses çıkıyor.
Çok değişik bir çalgıymış tulum pan.
Evet, değişik bir çalgı.
Hadi hemen tuluma hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim. Tulum. Hayatıma hoş geldin tulum.
Bir sorum var size.
Nedir kara karga?
Peynir bir çalgı mı yani? Şimdi benim biraz kafam karıştı da.
<laughs> Ah kara karga, çok komiksin.
<laughs> İlay karga.
İyi de o zaman neden peynirin ismi tulum? Ben de bunu anlayamadım.
Hı? Evet Pan. Neden peynirin ismi tulum?
Cevabı çok basit. Tulum çalgısının burası doğal deridir. Bu derinin adı aslında tulum. Derinin adı çalgının adı olmuş. Tulum peyniri de bu doğal derinin içinde bekletiliyor. Bu yüzden de adı tulum peyniri.
He, anladım.
Ha şimdi ben de anladım ve rahatladım. Oh be!
Hadi bize azıcık tulum çal Pan. Biz de horon tepelim.
Tamam.
Horon tepmeye bayılıyorum.
<laughs> Cidden çok eğlenceli horon. Hadi artık çıkarın şu yiyecekleri.
Aman Pan, kara karga bayılmadan başlayalım pikniğe.
Tulum peynirini alayım lütfen.
İşte peynir.
Ha? İnanamıyorum.
Ah, ay, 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 ay. Ne yaptın kara karga?
Olamaz, çok özür dilerim.
Ay.
Hemen gidip onu yakalayacağım.
Dur gitme, gitmene gerek yok.
Hemen buraya gel peynir, kaçma benden. Ha? Ha? Ya, oy. Ah.
Çok özür dilerim sizden. Açgözlülüğümden oldu her şey. Ah benim kalın kafam. Gitti güzelim beynim.
Üzülmene hiç gerek yok kankacığım. Çünkü bende kocaman bir peynir daha var bak.
İnanamıyorum.
Hey hey sakin ol kara karga.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Arpa mı? Tuluma mı? Trompete mi? Evet doğru, tuluma. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir tulum çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Sever öper herkesi işte pisi pisi.